Merhaba arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim Lego parçam ve bu bir askeri jet. Dünyanın en hızlı jeti. Askeri jet olduğu buradan belli. İki tane silah var. Biri burada, biri de burada. İkisi de hareketli. 8 tane ek motor var ve bir tane de asıl motor var. Bu asıl motor çok güçlü bir motor. Bu dünyanın en hızlı, bunun 3 tane hız şeyi var. Birincisi ses hızı, ikincisi ışık hızı, üçüncüsü ışık hızından 50 kat daha hızlı olan bir hız.
Tamam. İnandım, inandım, tamam.
Ben bunu aslında tamamen yeşil parçalarla yapmak istedim ama yeşil parçaları hiç bulamadım. Yani çok az var. Bunlar falan. Böyle bunlar çok az şey var yani. Çok az yeşil var. Ama yine de çok güzel oldu. Bu benim ilk videomdu. Çok güzeldi. Çok heyecanlandım. Sizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Ve abone olun. Görüşürüz. Sizi seviyorum.